<laughs> Şimdi size e, çok yani ben duvarıma yazdım, Facebook duvarıma hangi şarkı okuyayım diye. Ya birçok şarkı geldi gerçi de adalet adaletsiz ada, <laughs> adaletsiz seçimi okumamı istemişler. E, ben de onu okuyacağım. E, sürçülisan edersem affola diye başlıyorum. Sözcüklerime. <clears throat> Dünyada inanmazdım biteceğine, beni böyle bırakıp gideceğine. Şarkıların günahı yok, acıtan sensin içimi. Hangimiz istedi söyle bu adaletsiz seçimi. Şarkıların günahı yok, acıtan sensin içimi. Hangimiz istedi söyle bu adaletsiz seçimi. Hayalim kırılınca, imkansız umunca, korkular gerçek olunca, gözyaşım kurumuyor. Bu yürek ilk defa bugün kırılmıyor. Ben unuttum desem de yerin hala dolmuyor. Bu yürek ilk defa bugün kırılmıyor. Ben unuttum desem de yerin hala dolmuyor. Yerin hala dolmuyor.
Peyiz çekmedi.
Pace mi? Ben rapçi değilim canım. Herkese kucak dolusu sevgiler. <clears throat> Bu bunu çünkü zaten konuşamadım. Bu e, videoyu gerçek fan sayfama yükleyeceğim. Yani Tripkolic üç yüz seksen altı binlik olan sayfadan başka bir sayfam gerçek ve benim yönettiğim sayfa değildir. Bir de yedi yüz elli binlik sayfa benimdir. Diğerleri zaten beğenilerinde görülen sayfaların her biri bana aittir. Diğer sayfalara inanmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlar, yorumlarınıza yetişemediğim için bana kızıyorsunuzdur. Umarım bu videodan sonra gönlünüzü alabilirim. Hepinizi gerçekten çok sevdiğimi unutmayın ve Allah'a emanet olun. Gerçekten kalbim sizinle.